Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Lezgin Ulusal, dahiliye uzmanı Doktor Yakup Boyraz'a muayene olurken kalp krizi geçirdi. Ulusal yere yığılınca doktor anında mavi kod vererek kalp masajına başladı. Zamanla yarışan doktor hastayı acil servise götürülürken sedye üzerinde kalp masajına devam etti. Tam 25 dakika süren kalp masajının ardından Ulusal yoğun bakım ünitesine kaldırıldı.
Nabzına baktım ve mavi kod verdim. Mavi kod verdikten sonra ben hiç beklemeden direkt CPR dediğimiz kalp masajına başladım. O ara işte sağdan soldan duyan doktor arkadaşlar da sağ olsun hepsi yardıma geldi. Bizim mavi kod ekibi geldi, anestezi doktorumuz geldi. Biz hastayı burada entübe ettik. Yaklaşık 25 dakika civarı biz hastaya burada kalp masajı uyguladık. Sonra hastayı acile transfer ettik. Acile götürürken sedye üzerine götürülecek. İster istemez biz zamanla yarışıyorduk. Yani zamanla yarıştığımız için ve efektif bir şekilde kalp masajı yapmamız gerekiyor. Öyle olunca da ben de sedyenin üzerine çıkarak o şekilde hastaya kalp masajı uyguladım. Hastayı acile götürdüğümüzde orada şok tedavisi uygulandı. Şok tedavisi uygulanınca da hasta nabzı normale geldi.